Evet Beren, ne çalışacağız? Sen söyle.
Bugün merdiven inip çıkmaya çalışacağız öğrendiğimiz baston teknikleriyle.
Tamam, o zaman sen bana anlat nasıl inmek gerekiyor, nasıl çıkmak gerekiyor. Önce inmeyi anlat tabii.
İneceğimiz zaman bastonu yine normal düz yolda yürürmüş gibi tutuyoruz.
Bir bakayım tutuşuna.
Bu şekilde. İşaret parmağımız düz ve üstte kalacak şekilde.
Tamam. Tamam, çok iyi tarif ettin, evet.
Bu şekilde yürürken önce bastonumuz boşluğa düşüyor. Bu merdivenin başladığı anlamına geliyor.
Tamam.
Ondan sonra tabii önce en sağda mıyız onu kontrol ediyoruz.
Evet, duvara vurdun. Evet, güzel. En sağda mısın?
Evet, en sağdayım.
Güzel. Biraz ilerledin.
Şimdi baston merdivenin ilk basamağından indikten sonra bastonumu 3-5 santim kaldırıyorum.
Evet, ve sabit tutuyorsun.
Evet, sağ sol veya aşağı yukarı yapmadan.
Sağı kontrol etmiştin ve şimdi inişe başlıyorsun. Tekniği de muhteşem anlattın vallahi.
Evet.
Evet, benden iyi anlattın, onu söyleyeyim.
Bu şekilde iniyorum sabit tutarak.
Evet. Şu ne anlama geliyor?
Bastonum yere değdiğinde merdivenin bittiği anlamına geliyor.
Tamam, bir de şunu soracağım şimdi. Arada bastonluyoruz.
Evet.
Ne oldu?
Şimdi yine merdiven başladı. Bastonun bir aşağı düşmesi.
Boşluğa düştü.
Evet.
Tamam. Baston sabit. Kalkış mesafen çok iyi. Yani çok yukarıda olursa algılamamız çok geç olacak. Arada bastonluyoruz böyle senin yaptığın gibi. Bravo.
Tabii ki.
Evet.
Yine aynı şekilde bastonu kaldırıyorum birazcık.
Tutuşun çok iyi. Bastonun yüksekliği çok iyi. Ve hemen hissetti yere indiğimizi.
Yere değdi. Evet.
İnişi tamamladık. Şimdi sizi solumuza doğru alalım.
Şimdi çıkışa ineceğiz.
Bir de çıkış yapacağız. Berencim, seni de kendi sağıma doğru alıyorum.
Tamam.
Merdivenin başını buluyorsun.
Anlatayım mı?
Tabii ki.
Evet, merdivenin başını bulduktan sonra çıkacağımız zaman yine en sağda mıyız kontrol ediyoruz. Evet, duvara değiyorum.
Evet.
Bu sefer bastonu dik tutuyoruz ve bizden en az bir basamak önde olacak şekilde tutuyoruz.
Evet, güzel.
İki parmağımızı da tutabiliriz. Diğer parmaklarımızı kullanmadan.
Burada üç tane tutuş tekniği var.
Evet.
Bir tanesi benim iki parmak diye adlandırdığım, senin de benim de en çok kullandığımız bu. Yani şu baş ve işaret parmağı bastonu tutuyor. Gevşek bir şekilde ama düşmeyecek şekilde.
Evet.
Diğerlerinin tutmasına gerek yok. İkinci tutuş kavrama dediğimiz tutuş. Sen de göstermiş.
Tamamen bütün parmaklarımızla tutacak yeri kavruyoruz.
Aynen bastonu sarıyor. Üçüncü tutuşta kalem tutuş dediğimiz, yani iki parmağın arasına bastonu alıp bastonu şu an göründüğü gibi tutmak.
Kalem tutuşu. Diğer parmaklarımız geride duruyor. Evet.
Hangisinde rahat ediyorsanız, biz Beren'le ikimiz daha çok iki parmak tutuşunu, çift parmak tutuşunu kullanıyoruz.
Bunu kullanıyorum. Evet.
Normalde kavrama tutuşuyla çıkılır ama biz iki tane daha alternatif sunalım size. Evet, şimdi Beren çıkışa başlıyor.
Şimdi evet, bastonum önde, en sağda olduğumu kontrol ediyorum.
Gene en sağda mıyız? Baktık, tutuşunu ayarladım ve çıkmaya başladım.
Bastonu hafif kaldırıyorum. O zaten basamaklara tek tek değiyor. Boşluğa düştü. Yani bu merdiven bitti demek. Yine bastonluyorum. Diğer merdivene geliyorum. Aynı şekilde aynı tekniği uygulayarak çıkıyorum.
Ve üçüncü bölüme geldim ve merdiven iniş çıkışını tamamlamış oldum Beren.
Ve merdiven bitti. Tamamladım. Evet.
Evet, teşekkür ettik.